Sağlık harcamalarının halkın cebinden alınması hedeflenmektedir.
Parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık.
Hiçbir hazırlık ve altyapı yatırımı yapılmadan hayata geçirilen 4+4+4 dayatması bir taraftan eğitimi tamamen piyasalaştırıp toplumun geleceğini ipotek altına almıştır. Çeşitli illerde artan soruşturma
Ali İsmail Korkmaz'ın ölümü, 5'i tutuklu, 8 kişi güvenlik gerekçesiyle Kayseri'de yargılanacak. Bu ne yaman çelişkidir ki daha önce Muğla'da polis tarafından öldürülen Şerzan Kurt ve Mardin Kızıltepe ilçesinde güvenlik güçlerinin açtığı ateş sonucu yaşamını yitiren 12 yaşındaki Uğur Kaymaz'ın davaları aynı gerekçeyle güvenlik gerekçesiyle Eskişehir'e alınmıştır. Davanın Kayseri'ye alınması birçok gazete ve sosyal medya gruplarında tartışıldı, konuşuldu. Kayseri AKP'nin kalesi. Eskişehir'de Ali İsmail için toplanan kitle Kayseri'de toplanamaz. Ali İsmail'in davasını Eskişehir'deki kitleden uzaklaştırma çabası denildi. Evet, biliyoruz, hükümet de böyle düşündü. Ancak Kayseri halkı AKP'ye oy verdiyse AKP'nin bir gencin hatta binlerce gencin yaralanmasına ve ölümüne neden olsun diye vermedi. Elbette Kayseri halkı bir sınava giriyor. Kayseri katillere mi yoksa mazlumlara mı sahip çıkacak? Bunun sınavını veriyor.
Kayseri uyuma, vicdanına sahip çık. Kayseri uyuma, vicdanına sahip çık.
Gezi Parkı olayları tüm Türkiye'de yaşandığı dönemde Kayseri'de binlerce genç arkadaşımız sokağa dökülmüştü. Sokağa dökülen gençlerin %70'inin AK Parti'ye oy verdiğini ve onların çocukları olduğunu biliyoruz. Sokağa dökülen arkadaşlarımız halkımızı haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır yazan bildirilerle destek olmaya çağırmıştık. Bugün ne diyoruz? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Kayseri halkı şeytana uymayacaktır.
Davanın Kayseri'ye alındığı haberini aldığımızda üzücü bir haber daha duyduk. Kayseri Baro Başkanı Fevzi Konaç, Kayseri'ye bu mahkemeyi protesto etmek yakışmaz demiş. Baro Başkanı'nın görevi adalete sahip çıkmak mı? Baro Başkanı'nın terazisi ağır basan taraftan zalimden tarafa mı eğildi? Yoksa Baro Başkanı katillere mi sahip çıkıyor? Yoksa Baro Başkanı aynı başbakan gibi ananızı da alın gidin mi diyor? Ey Baro Başkanı, yerini bil, görevini bil, cübbeni giy ve mazlumlara sahip çık.
Ali İsmail vicdandır, vicdanına sahip çık. Ali İsmail vicdandır, vicdanına sahip çık.
Halkımızı bu davaya sahip çıkmaya çağırıyoruz. 19 yaşındaki bir gencin sokak ortasında dövülerek öldürüldü. Baro Başkanı'nın söylediğinin aksine asıl bu davaya sahip çıkmamak Kayseri'ye yakışmaz. Davayı il değiştirseler bile, halkımızdan kaçırmaya çalışsalar bile buradan bir mesajımız var. Ali İsmail Korkmaz davasını her nereye götürürseniz götürün. Biz orada olacağız. Kayseri halkı orada olacak. Bugüne kadar mücadele veren emek, demokrasi güçleri daha fazla çalışacak. Daha büyük birlikler kurup karşınızda duracak. Anlaşılan odur ki Haziran direnişi hükümete ders vermemiş ve bir ders daha istiyorlar. O dersi biz Kayseri'de vereceğiz. Tarih sokak ortasında dövülerek öldürülen bir gencin davasına sahip çıkmanın tarihidir. Kayseriler yazacak bu tarihi. Ali İsmail vicdandır. Vicdanına sahip çık.